Hacı bizde biliyorsun bir de YouTube kanalımız var. Şu anda da YouTube'a da aynı anda video çekmeye çalışıyoruz. En azından cumartesi pazar günü yani öğrenci için çok önemli üniversite sınavları var. Üniversite sınavlarından önce istedik ki yani en azından yani 3-4 kere 4-5 kere üniversite sınavlarına girmiş, girmiş çıkmış, üniversitenin ortamını 4-5 <laughs> kere yaşamış biri olaraktan üniversiteyle alakalı birkaç kelime de biz edelim dedik. Biz kim miyiz? Yıldız Bilgisayar, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. Üniversite. Okumaktan keyif alan tuhaf bir tip. Bizim gibi tuhaf tiplerle bir araya geldik. Elimizden geldiğince bildiklerimizi sana aktarıyoruz. Olay bundan ibaret. Şu anda hem YouTube'da hem de TikTok'ta canlı yayındayız. YouTube'da 2 senedir, 2,5 senedir varız. TikTok'ta 2 aydır varız ama TikTok'ta yani YouTube'da 2 senede yaptığımızın 4-5 katını 2 ayda TikTok'ta yaptık. Bilmiyorum ne hale gider, nasıl gider bilmiyorum ama TikTok'ta diyor ki hocam yaklaşın az göremiyorum diyor. <laughs> Yaklaşamayız üstad. Şu anda YouTube'da cumartesi pazar YKS sınavları için öğrenci için bir iki kelime edeceğiz. Aynı anda da TikTok'ta da açalım dedik. İkisi beraber devam etsin istedik. Biz elimizden geldiğince daha önceki videolarımızda olduğu gibi bu videoda da bildiklerimizi sana aktarıyoruz. Sen bunların istediğin kısmını alıyorsun, istediğin kısmını bırakıyorsun. Cumartesi günü ve pazar günü YKS sınavlarım var. Biri TYT, biri AYT olmak üzere. Çok stres yapıyorsun biliyoruz, çok kasıyorsun ki aslında üniversiteye girdikten sonra, üniversite geçtikten sonra bunun hiç bu kadar önemli olmadığını zaten sen de anlayacaksın zaman içerisinde ama şu anda kim sana ne derse desin hiçbirisini <laughs> duymama gibi bir özelliğim var biliyoruz. Ama nacizane en azından biz dileklerimizi sana iletmek istiyoruz. Çünkü şu bir gerçek ki unutmaman gereken en önemli gerçek şu. İster YK bak şimdi sen LGS ile başladın. LGS'yi hadi hatırlamıyorsun. Ortaokul, işte liselere geçiş, çocukluk falan ama şimdi YKS'de zannediyorsun ki en büyük sınavını vereceksin. Bu düşüncen YKS sınavına girip çıktıktan sonra Değişmeyecek ama YKS'den sonra yüksek lisansına girerken, ALES sınavına girerken yine aynı düşünce olacak. Ondan sonra doktora TUS sınavlarına girerken yine aynısı olacak. Ondan sonra KPSS sınavına gireceksen eğer yine aynı sınav oluyor, aynı stres olacak. Yani ömrünün geri kalan kısmında gireceğin 15, bunları bizzat yaşamış birisi olaraktan özellikle söylüyorum ki bundan sonraki hayatında gireceğin bütün sınavlarda hep bu düşüncede olacaksın. Değişen hiçbir şey olmayacak. Senden tek ricam şu: mümkün olduğunca önemli olan tek şeyin kendin olduğunu unutma. Hiçbir sistem, hiçbir sistemin içerisindeki hiçbir kendilerini eğitici olarak gören insanlar veyahut da hiçbir güç senin sahip olduğun eğitim düzeyini ölçmeye yeterli olamaz. Şimdi birileri kalkıp kendi kafalarına göre oluşturdukları sorulardan sana sorup senden aldıkları cevaplarına göre senin eğitim seviyeni belirleme gücüne sahip olduklarını sanarlar sadece. Ha abi o zaman biz niye giriyoruz dediğin sınavlarda boş ver sen kafana göre, madem ki böyle bir kuralınız var ben de sizin bu küçük kurallarınıza uyayım babında girip çıkman gereken sınavlardan bir tanesi. Bunu böyle görmen gerekiyor öğrenci. Önemli olan şu senin hayatında senden daha önemli olan hiçbir şeyin olmadığıdır. O yüzden gireceksin sınavına, YKS sınavlarına cumartesi ve pazar günü. Bir yerler alabilirsin, alabilirsin. Alamazsın, alamazsın. Hiç de önemli değil. Hiçbir şeyden korkmana, çekinmene gerek yok. Şunu sakın unutma. Anne baban için en değerli olan şey sensin. Belki sana şu aşamada sanki sınav senden daha değerliymişsin gibi gösteriyorlar ama alakası bile yok hocam. Sen onların gözünde her zaman için en değerlisisin. Baktın ki bu psikolojik stresi yaşıyorsun. Sınava girmeden önce konuşursun. Ya arkadaşlar, ya anne baba. Ya bunu söyleyebilirsin. Bunda bir sakınca yok. Ya ben bu sınava gireceğim ama oldu bir aksilik oldu. Düşündüğüm gibi olmadı. Benim sizin gözünüzdeki değerimde bir değişme olacak mı diye sorabilirsin hacı. Sorabilirsin hocam. Hiç sorun yok. Yani emin ol ki anne baban sen o sınava 16 kere de girmek istesen 16'sında da biz yanınızdayız. Oğlum veya kızım diyecektir. Buna emin olun. Ya denemesi bedava. Sorun sınava girme. O sınav sabahı çıkarken evden veya beraber giderseniz beraber gittiğinizde oturun sorun annenize babanıza. Ya ben bu sınava giriyorum ama oldu da bir aksilik oldu. Yapamadım. Yani benim değerim sizin gözünüzde değişecek mi?
Bu kadar. Yapmanız gereken şey bu. O yüzden bu sene sınava girersin, seneye bir daha girersin, ondan sonraki sene bir daha girersin. Hiç önemli değil. Önemli olan tek şey sensin. Sen ne zaman üniversiteye gitmek istiyorsan, sen gerçekten üniversiteye gitmek istiyorsan, sen hangi bölüme gitmek istiyorsan o bölüme gidebilecek güçtesin. Bunu sakın unutma. Çok öpüyoruz seni. Sınavla alakalı, YKS sınavlarıyla alakalı başka ister gaz videosu de, ister ne istersen onun video. Biz gaz videosu diyoruz, sen motivasyon diyorsun. Bu videolardan birkaç tane daha var, seyretmek istersen Garaj Tayfa Öğrenci kanalında. Bizi takip etmek istersen biz TikTok'ta oluyoruz arada bir. YouTube'u bu sıralar pek fazla aslında ihmal etmemeye çalışıyoruz ama elimizden geldiğince de öğrenci videolarını çekmeye de devam edeceğiz. Biz öğrenci olarak geldiğimiz bu dünyada öğrenerek öğrenci olarak gitmek niyetindeyiz. Bir terslik olmazsa sen de bizimle beraber takılacağım abi, ben de öğreniyorum, ben de öğreneceğim diyorsan bizi takip edebilirsin. Garajla kal, tayfayla kal, peace kal, sınavda başarılar. Başarmasan da olur. Bak keyfine abiciğim. Okey?